Ulan yıl olmuş iki bin yirmi üç bak. Hala <laughs> hangi hile diye sorguluyor aşağıda. Ebe kardeşim. Bak nuz, nuz sövüyorlar ediyorlar, neler yazıyorlar ya. Oğlum hala bir şey değil ya, YouTube'a yaz. Abicim bak çıldıracağım şimdi ha. Deli ettiler beni ya. İnsan sinirlenmesine ne yapsın ya? Yani şu olayı öğrenememişler hala. Bak ben neden ölüyorum? Yıl olmuş iki bin yirmi üç. Hala hile diyorlar, bilmem ne diyorlar. Allah için. Gözünüzü seveyim. Yapmayın şuna bak. Bin hızla gidiyorum. Bin hızla. iki K'la falan da gidemiyorum yani. Oynamıyorum. Elimi sürmemişim. Yıllar olmuş. Geber ya. Şuna bak, üstten giden benden hızlı gidiyor şu anda. Niye seç yapamıyorum? Önüme de geldi. Keko. Keko önüme geldi Keko. Ne ara geldin? Ögögögögö. Hay Allah, neyse gidelim de ölelim direkt ya. Şöyle gidelim ölelim. Blink. Böyle geniş strafe'lerle tık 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 tık. Oğlum eskiden buraları daha hızlı giderdim lan ben sanki. Eski videolara bakayım bakayım nasıl gidiyormuş. Bir çekti diye. Bir çekilmiyor ki be Keko. Allah'ın gegoları. Azıcık kekoları sinir edeyim dedim gündüz gündüz girip de. Hakikaten çok sinir olmaya başladı onlarda. Çok ilginç. Ay açtın da ne oldu? Açtın da ne oldu? Geliyorum abi. Hayır. Çıldırdı kudurdu. Zevk almıyoruz. Kudurdu. Dostum zevk alıp almamam beni ilgilendirmiyor şu anda. Çünkü ben hile değilim ki. Ya bu adama şimdi nasıl anlatacaksın ki? Yani. Ya şu adama nasıl anlatabilirsin yani, hani anladın mı? Beni bıçaklayacakmış. <laughs> Dostum kimseye rezil olmayacaksın. Kendine rezil olacaksın. Bu embesillere bu kadar yeter ya. Ayarlar nasıl benim, ne alemde? Hiç bilmiyorum yani şu anda. Eski konfiglerimden birini attım, kullanıyorum şu anda. Bir bilgisayarda C S ilk defa girdim bile denebilir yani. Yeni bir bilgisayar bu. Yani aslında yeni değil de C S için yeni diyelim. Ben uzun zamandır bu bilgisayarda girmiyorum. Bu bilgisayarda öyle gidiyoruz arkadaşlarla falan oyun oynuyoruz. Bir şey yaptığımız yok aslında, buralardayız. Ama ancak artık vakit bizim için çok kıymetli olmaya başladı. Ya vakti iyi değerlendirmek çok önemli bu hayatta ya. Gerçekten. Hani vakti düzgün değerlendiremediğin zaman hiçbir halt olmuyor. Yani düzgün olabilirse eğer, düzgün bir şekilde videolar atmak, videolar çekmek istiyorum. Bu oyun olsun, başka oyunlar olsun, aklımda bir, bir ton şey var. Yani artık bunun mümkünatı var. Canlı yayınlar bile açabilirim. Ona internet az çok izin de veriyor. Yani çok vermese de Türkiye şartlarına göre az çok vermeye çalışıyor diyelim yani. Upload hızı beş geliyor. beşe şöyle çamur görüntü verir ama verir yani, görüntü görüntüdür. Bilmiyorum, belki canlı yayın falan açarım, bir şeyler olur.
O yüzden onların linklerini de ben paylaşayım sağa sola, video altlarına falan filan koyarım. Hani nerede yaparım bilmiyorum. Burada mı? Yani YouTube'da mı, Twitch'te mi canlı yayın yaparım? Muhtemelen Twitch falan olur. Daha yeni bir platform olur. Ne kadar çok sevmesem de Twitch'i. Yani oralardan belki canlı yayınlar açarım. Farklı oyunlar için, ne bileyim ekipli oyunlar bilmem ne falan. Arkadaşlarımla oynadığım oyunlar için. Böyle yüksek F P S'te video çekip şu anda mesela çözünürlüğüm kaç benim? Çözünürlük bin dokuz yüz yirmi bin seksen, hani bu kadar F P S almak gerçekten eee, güzel. Onunla alakalı da video çekerim. Bilgisayar ekipmanları neler oldu falan diye tarzında. Masaüstü bilgisayara geçtim. Ömrüm boyunca laptop kullanıyordum zaten. E, laptop tavsiye etmiyorum kesinlikle. Yani F P S istiyorsan masaüstü abi. En dandik bilgisayar masaüstü bile laptop'tan çok daha iyi performans verebiliyor gerçekten. Oğlum ne kadar kötüyüm. Allah'ım. Bence yine de hala eski mapiz ya. Vallahi. Şunu öyle iki dakika. Ya normalde jail falan da girecektim ama hani hepsini unutmuşuz zaten. Burayı bile unutmuşuz. Burada da ban yemedik. Nick'imi de böyle rastgele bir şey yaptım. Ona rağmen ban yemedik yani. O yüzden e, oynamaya devam ediyorum ben de, hem anlatayım. Bu şekilde değişik şeyler yapabilirim. Değişik şeyler gelebilir. Vakit bulabilirsem çok güzel şeyler yapabilirim. Dediğim gibi canlı yayın yap- yapabilirim mesela. Değişik değişik oyunları. Ya buna ne kadar vakit ayırabilirim bilmiyorum. Kısa öz videolarla falan belki geçiştiririz hani. Öyle eskisi gibi on dakika falan değil. Yani çünkü uzun video yapınca da sıkıntı. Hani bu sefer insanın upload'ı yetmiyor. Yetersiz kalıyor. on gigabayt videoyu atmak, beş gigabayt videoyu atmak zor olabiliyor. Daha kısa gigabaytlık videolarla işi çözmeye çalışırız. Yıl iki bin yirmi üç abi, C S bir altıda saçma salak pluginler devam. Aynen abi. Ay aşağıdaymış, görmedik ya. Yani işin özü diyeceklerim bu kadar aslında. Yani hala abone kalmaya devam eden var mı yok mu bilmiyorum, kanal ne alemde. Kim ne kadar izleyebiliyor, bakabiliyor ya da hatırlıyor falan vesaire çok bilmiyorum. Ben bile unutmuşum yani oyunları. Ben de kaldı güzel. Tamam yani bu şekilde. İnşallah görüşmek üzere arkadaşlar. Zaman bulabildikçe devam. Hoşçakalın.